Bugün Uygar'la birlikte Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Hoş geldin Uygar.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, oylamada en çok e, Skywars ve Survival Games gelmiş. Yani en son baktığımda. O yüzden suçlamayın, en son baktığımda öyle gelmişti. O yüzden ben de şu an öyle Skywars çekiyorum. Bir Survival Games ile Skywars'ınki aynı gelmiş. Ben de o yüzden ben Skywars çekiyorum.
Al Efe. Al Efe, bunu sana armağan ediyorum. Al bunu sana armağan et.
Allah razı olsun. Kardeşim onu da sen giy de ikimizin de Diamond Armor'u olsun.
Al bunu. Al. Şaka yaptım zaten, vermeyecektim. Alacak. Aa.
Ya kanka yol yap. Evet. İlk deneme, ilk deneme diyorum lan yanlışlıkla. Bir milyonuncu deneme arkadaşlar.
Video dışı olsaydı, se- video olmasaydı seni yakardım da video video yak.
Arkadaşlar bir milyonuncu deneme bu arada.
Video olmasaydı seni yakardım. Trollerdim de trollerdim.
Ben de yakarım ama <laughs> video. Bak benim de çakmağım var.
Evet.
Senin lavın varsa.
Benim lavım var.
Biliyorum.
T N T bile var.
T N T'yi koy ortada patlatırız adamları. Bende çakmak var.
Gerçi çok çabuk kırılmaz. O poison da var bende.
Bu arada arkadaşlar bu videoda da e, açıklamaya server'ın I P'sini ve Laby modun indirme linkini koyarım.
Zehir de var.
Ve videoya like atmayı e, şu an kesinlikle unutmuyorsunuz. Kesinlikle unutmuyorsunuz aynen.
Ortaya yol yapıyorum. Bunlar kalsın.
Ve kanalı nasıl bulduğunuzla ilgili görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Fark etmez. Soru da yazabilirsiniz. Ya ne çekmemi istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Her şeyi yazın işte. Küfürsüz olsun. Eleştirin falan olsun ama küfürsüz olsun.
Aa, ortada birisi var. Gel bunu keselim. Bir kişiyiz. Keseriz.
Kanka dur dur, ben armor çıkardım. Sakın dalma.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Ama bu.
Efsane armor çıkardım arkanda şu an. Hayırdır?
Oh, oh.
Hayırdır? Hayırdır? Kanka dal dal dal. Dal dal.
Abi, benim armor giymem, giymem.
Ağzına ettik. Ağzına ettik. Abi Ender Pearl yanlış yere.
Hayır.
Aa gel burada bak bir sürü güzel item var.
Sana zehir atabilir miyim?
Bak bir sürü güzel item.
Hayır, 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 hayır.
Al şunu da.
Al koruma bir. O verimlilik üç, kırılmazlık iki kazması var şu an.
Önemli miydi sence?
Bilmiyorum.
Abi kılıcı yere attım. Ver şu kılıcı.
Burada koruma var, bir de koruma göğüslük var.
Al şunu ya. Fazladan şey var mı botun elmas?
Elmas yok.
Abi gel gel, burada sana item var burada güzel.
Kastım. Benim A üç ya.
Sana güzel itemler vardı chest'te, git al.
Asıl sana güzel itemler. Koruma üç şey, koruma üç set var.
Hani? Benim her şeyim korumuş ki zaten.
Benim de.
Hı, o zaman gerek yok. Abi şunu düşürebilirdim de.
O zaman yakalım mı sesi? Tamam. Ha ha.
Ben, sen yapamazsın ki.
Kimse
Bak, abi taktik işe yarıyor mu?
Yanlar ya.
Şunlar itemleri yakalım da.
Bir ara yarıyordu işi. M C S G'de yarıyordu.
Aa, ne var?
Abi.
Oğlum şu buga var.
Hani.
Yanmıyor. Aa, gelsene buraya gel. Burada bak yanmıyor.
Geldim. Neye?
Altı altına bak yanmıyor. Buga bak.
<laughs> Reis dur, S S alacağım. Koy bir daha S S alacağım. Videonun şeyi bu. Thumbnail'ı bu. Tam videonun thumbnail'ını buldum.
Aa, ben, ben almasam bulurdum ben. Kesin bulurdum ben. Hı.
Oğlum videonun thumbnail'ını bu yapmayacağım ki. Nova Skin'de çok güzel bir şey buldum. O yapacağım. Kardeşim benim de kazmam var. Hayırdır? Düşer misin?
Benim verimlilik üçte kırılmaz.
<laughs> İn lan aşağı.
Bak seni bir T N T ile bir patlatırım.
Kardeşim çakmak taşın var mı?
Yok.
E nasıl patlatmayı düşünüyorsun?
O yüzden bana, o yüzden bana çakmak taşı atacak.
Bu ne lan? Hadi düş. Hadi.
Aa!
Abi azıcık daha yukarıdan atamadım ya.
Benim okum yok.
Güç üç güç üç. Benim de okum yok ki kartop.
Efe ama <laughs> hayır, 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 kalacaksın ya.
<laughs> Oğlum benim de var ki şey. Dur şu yemeği al. Ha, şu an videoda olmasam öyle bir gaza geldim ki. Adamlar araştırdı.
Ben, ben de var. Neredeler ya?
Ben biliyorum nerede olduklarını. Şu base'teler.
Ben bilmiyorum. Aa şurada iki kişi var.
Yok. Aynen şu base'teler bak, şu base'teler.
Ben git, ben gideceğim, ben bunları keserim.
O.
Sıkıntı yok.
Oğlum ya her yeri kırmışsın. Düşüp duruyorum, videoda izlersin.
Evet. Senin tuzakları hazırlayayım. Adam, adamlara tuzak hazırlayalım mı?
Dur lan, doğru aslında. Mesela senin altına kırmakla başlayabiliriz.
Altı T N T'yi koyacağım hemen sen gelince patlatacağım onu. Sonra adamlara vuracağım, ittireceğim. Aa, aa. Ben altta yaşayacağım bundan sonra.
<laughs>
Kendime ev yapacağım.
Doğru lan, senin elmas baltan da vardı.
Ne değişik bir ev yaparım.
Kaç tane Golden Apple'ın var? Abi bir şeyin şarjı bitiyordu.
Bundan sonra kendime burada yaşayacağım. Karar verdim.
Kaç tane Golden Apple'ın var?
Bilmiyorum.
Abi videoda şarjım bitiyor. Heh, tamam.
Evet, ben kendime ev yaptım, bekliyorum.
Yani.
Burada bekleyeceğim.
Dur adam geldi mi dersin şu an. Heh, geldi. Kaç Apple'ın var?
Ben şu an ev yaptım.
Kaç Apple'ın var? Duymadım. Bir daha söyle.
Bir.
Bir mi? He, benim iki tane var, atmayacağım o zaman.
Evet.
Tamam. Al tamam istemiyorum.
Sıfır olsa sıfır olsa atardım da bir olduğu için atmıyorum.
Tamam o zaman sıfır.
<laughs> Ya yürü şuradan. Atmayacağım.
Yürü.
Helal etmeyeyim. Helal edeyim. Abi bunlar ortaya mı geliyor?
Helal edemem.
Abi ortada ortaya gelmişler. Ortaya yol yapmışlar ama gelmemişler.
Aynen. Ya oğlum ben, ben evimi kırdım onun yüzünden.
<laughs>
Geldiler diye evimi kırdım.
Mutlu Mesut yaşarken.
Evet.
He, bu arada Texture Pack'in indirme linkini bulursam açıklamaya koyarım ama bulursam koyarım.
Yaşıyordu. Ama bulursak.
Ters maske Blue Edit. Yani, kardeş gelme. Hadi gel. Onu şu Emirhan C O S K C O şu bizim e, Adil'in Guildcraft'taki çarına benzemiyor mu? Sakın.
Skin'de benziyor evet.
Aynen.
Canımın skininin aynısı.
<laughs> Çarının skininin aynısı. Ha, ben bunlara rushlamayacağım tabii ki de.
Ben de diyeceğim. Allah ekber.
Aa oğlum bir bunlarla kalmışız.
Aynen. Var mı?
<laughs> Yok. Kardeşim gitme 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 gitme.
Aa, bir atıyoruz.
Yani gel chestlerin yenilenmesini bekleyek o zaman. Arkadaşlar chestler yenilenince ya da e, böyle bir dalaşma olursa videoyu açacağım.
Yani. Bu değil.
Şu an durduruyorum.
Bir atıp kaçacağım.
Bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. A F K taklidi yapmak aklımıza geldi. Evet çok proyuz. Şimdi A F K duracağız.
Ben A F K.
Evet.
Ben A F K.
Oh yeah, A F K'yız.
Adamlar blok kalıyor.
Aynen <laughs> blok geliyor. Arkadan ses geliyor ya. Of gelmesin ya. Video sonra kötü oluyor. Abi biz A F K'yız. Gel hadi.
Aa geliyor birisi. Daha geldi, daha geldi, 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 geldi.
Geldi selam.
Selam.
<laughs> Oho.
Hayır, ben öldürecektim ya.
<laughs> İşte ben şunu yiyeceğim de alacağım.
Hayır.
Ha, sen de alma, sen de alma, ben de alacağım. Yes G G. Video çıktı be sonunda.
Ya ha, tamam ben çaldım.
Abi oyun bitirici kazandım.
Tamam. Ben, ben onu kazanmak
Hackler mi? Video. Hackler yazdı.
Ekler. Yalnız çok güzel kazandım.
Hackler. <laughs> Aynen. Video kaç dakika oldu? Çok merak ediyorum. Neyse video bu videoda kısa olmuş olabilir. Bu yüzden özür dilerim. Çok P V P'de atamadık.
beş dakika falan oldu.
Ama bir sonraki videoda cidden P V P atmaya çalışacağız. Bu arada hep aynı videoları koymayacağım. Geçen el Eggwars'ı koymuşum. Özür dilerim ama bu Eggwars'ı bu sefer koyacağım.
Diyorsan bir yer daha Skywars'ta sallıyorum.
Yok sonra upload'ı uzun sürüyor. <laughs> Ee, evet e, bu videonun da sonuna geldik. Gel Uygar bitirelim.
Parkur. Parkur yapalım.
E, bu arada Eggwars'ı ekleyeceğim buraya. Ama Skywars'ı eklemeyeceğim. Skywars'ı bir sonraki videoda ekleyeceğim.
Evet bakalım. Size bir şey göstereyim.
Bir de ben Survival server'ı açmayı düşünüyorum. Survival'da. Böyle başkalarını da çağırırım. Birlikte oynarım.
Ay Emirhan geldi lan.
Gel.
Ben.
Gel videoyu bitirek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, ee, git ya. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoyu e, kartlardan gidip seçebilirsiniz ve, ve bir önceki ve bir önceki e, şey Arda elli like limon yiyecek videosunu da izlemeyi unutmayın.
Efe, onlara bir özelliğimi göstereceğim. Onlara bir özelliğimi göstereceğim.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. <laughs> E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son diyeceğim bir şey var mı Uygar?
Hayır, yok. Var, var, var.
<laughs> Hoşçakalın <laughs> ve bye.
Arkadaşlar. Bir gideyim. Ay!